Yılbaşı yılbaşı dediler, gelenek bir hal ettiler. Yeni yıl yeni yıl dediler, bütçeyi tükettiler. Özümüzden kopartıp bizi bizden ettiler. Özümüzden koparıp başka kültür ettiler. Her yıl aynı telaşlar, cepten giden maaşlar, ömrümden gider yaşlar. Neyimize bizim, neyimize bizim yılbaşı. Gelen yıllar gideni aratıyor kardeşler. Buna şahit değil mi başındaki ak saçlar? Gelen yıllar gideni aratıyor kardeşler. Buna şahit değil mi ömründen uçan yaşlar? Başındaki ak saçlar.